Kerem'i oynatmak istemedik çünkü Kerem yorgundu. Bu benim izlenimim. Şimdiden daha sezonun bu evresinde 20 maçtan fazla oynadı diye düşünüyorum. Milli takıma gittiğinde orada her maç 90 dakika oynuyor. Benimle birlikte her maçta oynuyor. Dolayısıyla bence çok yorgundu. Ben bu izlenimi elde ettim. Ki oyuncuları da kaybetmememiz gerekiyor, korumamız gerekiyor. Beşiktaş maçına baktığımızda da onun yorgun olduğunu görebilirdiniz. Çünkü normalde yapmayacağı top kayıplarını yapmıştı. Dolayısıyla oyuncuyu korumak istedik. Zaten geniş bir kadromuz var. Eğer hep aynı 11 ile oynayacak olsaydık zaten 8 tane oyuncu satmamız gerekir. Ama elinizdeki diğer oyunculara da süre vermeniz gerekiyor. Yoksa takımdaki atmosfer de olumsuza gider. Dolayısıyla biz de bunu yapıyoruz. Bugün çıkarmamız gereken ders şuydu. Sahanın her yerinde adam adam oynadıkları için uzun toplar tercih ettik. İki forvetle oynadık. Bu şekilde oynadığımız zaman daha fazla pozisyon üretmemiz gerekiyor ve ön bölgede topu daha iyi tutabilmemiz gerekiyor. Ki ikinci yarıda da gördük, bunu düzeltebildik. Eğer topu bu şekilde daha fazla önde tutabilirsek gol atmak daha kolay oluyor.